Aşk bazen göz alıcı bir ışık gibi başlar. Kalbimizi ısıtır, bize yaşamın en tatlı anlamını verir. Ama aynı ışık bir gün gözlerimizi yakabilir. Güvenin kırıldığı anda en çok güvendiğin insan sana yabancı olur. Aşkın en büyük ironisi de budur. Seni en mutlu eden, aynı zamanda en çok acıtan kişiye dönüşebilir. Aşk, özgür hissettirmeli derler. Ama bazen aşkın içinde özgürlüğünü kaybedersin. Onsuz yapamayacağını sanırsın, onun gülüşüne bağımlı olursun. Ve işte orada aşkın adı değişir. Sevgi olmaktan çıkar, bir zincire dönüşür. Kalbine öyle kazınır ki yıllar geçse de o iz silinmez. Başkaları gelir, kalbine dokunmaya çalışır ama o tek ismin yankısı her şeyin önüne geçer. Aşk bitmez, sadece sessizliğe gömülür. Ve sen o sessizliğin içinde bir ömür yankılanırsın.